Mutlu günler değerli izleyicilerimiz. Tarımın Nabzı'na, Tarım Türk ekranlarına bir kez daha hoş geldiniz. Sesimizin ulaştığı memleketimin dört bir yanına selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Hayvancılığı konuşuyoruz bugün. Hayvancılığa ilişkin sorularınızı canlı yayında stüdyo konuğumuz veteriner hekim Sayın Hasan Arı cevaplandırmaya devam ediyor. Sorularınızı ve katkılarınızı bekliyoruz. sıfır iki yüz on iki yedi yüz dokuz seksen yedi seksen yedi telefon numaramız. Sayın Arı, araya gitmeden önce ÇED raporlarını konuştuk. Girişimcilikte yeni işletme kurarken, yatırım yaparken girişimcilerin önemli e, ve dikkat etmesi gereken bir nokta. Bu raporlar olmadan zaten bu işletmeleri kurmaları mümkün değil. Bu süreçleri bu prosedürde takip etmeleri gerekiyor. Buna ilişkin eklemek istediğiniz bir nokta var mıdır?
Tabii şöyle bir şey var. Ee, artık hayvancılık işletmesi de dahil herhangi bir işletme e, kurmak istiyorsanız burada sabit altyapınız varsa bu sabit altyapının e, ruhsatlı, e, halk arasında söylenildiği şekliyle iskanlı, yani yapı kullanım izin belgesine tabi olması gerekiyor.
Evet. Evet.
Bu belgeye tabi değilseniz e, hiçbir kurumdan hiçbir şekilde hiçbir hizmeti alamıyorsunuz. Yani buna elektrik ve e, su da dahil.
Evet.
Tabii bu e, izin nasıl alınıyor? E, biraz önce konuklarımızın da söylediği gibi ben bu yatırımı yapmak istiyorum dediğinizde oradaki o yatırımla ilgili izni, inşaat izni verecek olan belediye, özel idare vesaire hangi kurum ise ona müracaat ediyorsunuz.
Evet.
O da önündeki e, tebliğ ve yönetmelikler gereği o konuyla ilgili e, diğer kurumlara görüş soruyor. Yani burada Devlet Su İşleri var, Çevre Şehircilik Bakanlığı ilçe müdürlükleri var.
Evet.
E, yerine göre Anıtlar Müdürlüğü'nden bile izin alınıyor ki burada tarihi eser var mı, varsa yapılabilir mi, sit alanına mı giriyor diye.
Görüş alınabiliyor. Evet. Evet.
Tüm bu e, kurum görüşlerinden sonra size orada inşaat yapacağınıza dair izin veriliyor.
İzin.
E, burada halkımız biraz da şurada şey yapıyor, işte araziyi alayım ondan sonra. Ama artık öyle değil.
Evet.
Araziyi almadan önce bütün bu incelemeleri yapmanız gerekiyor. Fakat burada da şöyle bir handikap var. Siz araziyi almadınız, kendi adınıza bu incelemeleri yapamıyorsunuz. Tapu sahibinin gidip e, yapması lazım veya vekalet vermesi lazım size.
Evet.
Yani benim falan yerde tarlam var, burayı satacağım, birisi şu kadar başlık bir süt inekçiliği kuracak, buraya inşaat yapabilir mi demesi gerekiyor.
Evet. Evet.
E, bu da işte Fatih Bey'in de söylediği gibi yerine göre kırk beş gün, yerine göre altı ay yedi ay sürüyor.
Evet.
Bunun düzeltilmesi lazım. Yani e, Bu planlama dediğimiz şeyde işte şehirler planlanırken, köyler planlanırken falanca yerlerdeki, falanca alanlardaki e, işte arazilere şu kapasiteye kadar e, şu yatırımlar için izin verilebilir sözü önceden çıkar ise ki e, bunun uygulamaları var.
Evet, evet. Evet.
E, Türkiye'de hayvancılık e, organize sanayi bölgeleridir, hayvancılık bölgeleridir.
Evet.
Bu şekil bir ön izin, kolaylık olursa yatırımcı açısından da şöyle olur.
Kolaylık sağlanabilir. Evet.
Gidip herhangi bir yerde manzarası güzel bir yer almaz. Hayvancılık yapacaksa hayvancılığa ayrılmış yerlerden.
Yapacağı işe uygun olan yeri alır. Aksi halde araziyi aldıktan sonra eğer yapımına da uygun değilse işte o zaman e, hakikaten ciddi bir problemle karşı karşıya kalıyor.
Kesinlikle. Bu kadar uğraşmaz. Evet.
Biraz daha elbette bu işler kolaylaştırılabilir diyelim ve telefonumuzla devam edelim. Mahmut Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk hocam.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler.
Buyurunuz, sorunuzu alalım.
Hocam bizim kuzular birbirlerinin tüyünü yiyorlar ya.
Kuzular birbirinin yününü yiyor. Başka sorunuz var mı?
Evet. Yok hocam.
Peki, çok teşekkürler. Kolaylıklar diliyoruz. Sağ olunuz.
Sağ olun, teşekkür.
Teşekkürler. Evet, geçtiğimiz haftada konuşmuştuk.
Ee, yetersiz beslenmeden kaynaklanıyor.
Evet.
Büyük ihtimalle mineral yetersizliğinden kaynaklanan e, bir hastalık, pika. Bununla ilgili çoğunlukla yem katkı maddelerinde veya işte e, yalama tuzu, yalama taşı diye söylenen e, preparatlarla giderilebilir bu.
Evet. Giderilebilir. Böyle bir önlem alınabilir. Zeki Bey sormuştu sabah Düzce'den. Geçtiğimiz hafta da aslında bu konuyu konuşmuştuk ama bir kez daha cevap vermiş olalım hem. E, ineklerinin memelerinde sil çıkmış. Neden kaynaklanır, ne yapmalıyım diye soruyor.
E, geçen hafta da söylemiştik.
Evet.
Bu da e, yetersiz beslenme ile kaynaklanan e, sebep yüzde yetmiş seksen oranındadır.
Evet.
Diğer patolojik etkenlerden de olabilir. Öncelikle yetersiz beslenmeden mi, patolojik etkenden mi? Ona bir veteriner hekimin karar vermesi gerekiyor.
Evet.
Yetersiz beslenme ise e, vitamin, mineral vesaire e, veya yem katkısıyla giderilebilir. Patolojik ise işte hastalığın tipine, şekline göre e, tıbbi tedavi uygulanması gerekir.
Gerekir. Peki. Telefonumuzla devam edelim. Şanlıurfa'ya tekrar gideceğiz. Servet Tankaya telefon attığımızda. Alo.
Efendim.
Servet Bey merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olunuz. Size de güzel bir gün diliyoruz.
Ben de sağ olun. Televizyon bende yoktu, göremiyorum.
Evet.
Ee, ben tavuk çiftliği kurmak istiyorum. Tavuk çiftliği için nereden başlamak lazım? Ne tür destekleme alacağım? Ne tür e, veteriner yardımı alacağım? Bunlar hiçbir bilgim yoktu. Bilgi almak istiyorum ben.
Peki kapasite konusunda bir e, hedefiniz var mı? Ne kadarlık bir kapasiteyle başlayacaksınız?
Tamamen işçi çalıştıracağım. Haliyle e, üretim olarak yüksek olmasını talep ediyorum.
Peki. Var mı başka sorunuz?
Hayır.
Çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz. Sağ olunuz. Peki. E, tavuk çiftliği ile ilgili Servet Bey ne yapabilir?
Ee, broiler yetiştiriciliği yapacak ise e, Urfa e, İPARD kapsamına giriyor.
Şanlıurfa'da.
E, on ikinci etap bitti. on üçüncü etap için proje hazırlatabilir.
Evet.
E, onu herhalde yarın görüşeceksiniz.
Yarın detaylı olarak o konuda bilgi vereceğiz ama e, teaser çalışması olsun, ön bilgileri de almış olalım.
Daha detaylı olur.
E, çağrıyı bekleyecek.
E, İPARD'dan faydalanacaksa çağrı, çağrıyı bekleyecek fakat çağrıdan önce yapması gereken bir takım şeyler var.
Evet. Gerekenler var.
E, İPARD e, çağrısına proje verebilmek için her şeyden önce e, yatırımın yapacağı yerle ilgili inşaat ruhsatını, yani iznini almış olması gerekiyor.
Evet. Evet. Evet.
Zaten e, biraz önce söylediğimiz gibi iki ay bu sürüyor.
Evet.
İki aya kadar da ancak İPARD açıklanır.
Evet.
Şimdiden e, inşaat izni ve ruhsatı için projelerin hazırlanıp e, ruhsatın yetiştirilmesi gerekir.
Ve bu noktada da çalışan firmalar var, kurumlar var e, proje hazırlamayla ilgili.
Evet. Evet.
Onlara da başvurabilir. Daha hani bilgi sahibi değilim dedi çünkü. Daha detaylı bilgi alabilmek ve süreci birlikte yürüt, yürütebilmek adına
Şunu da tavsiye edebilirim. Kendi bölgesindeki bu e, tarım ve kırsal kalkınmayı destekleme e, büroları var.
kurumundan da evet, evet yönlendireceklerdir.
O bürolara giderse oradan hem e, danışman olarak bilgi alabilir hem de e, doğru noktadan nasıl başlanacağını öğrenir, daha iyi olur.
Evet. Evet. E, bu durumda Şanlıurfa Tarımsal e, Kalkınmayı Destekleme Kurumu'na e, başvurduğunda daha sağlıklı bir yönlendirme alacaktır diyelim.
Kırsal Kalkınma Destekleme bir... Evet.
Menderes Bey merhaba.
Merhabalar Asya Hanım.
Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Ha- hayırlı yayınlar diyorum.
Çok teşekkür ederiz, sağ olunuz.
Ee, ben Hasan Bey'e birkaç sorum olacaktı ama Asya Hanım.
Buyurunuz, alalım sorularınızı.
Merhaba Hasan Bey.
Merhaba.
Hasan Bey ya ben de e, iki tane inekte bir sıkıntım var ya. Bu e, kuru madde diyorsunuz ya dürbünle baktığımız. E, sütteki kuru madde bakıyoruz ya dürbünle.
Ee, Menderes Bey anlayamadık.
E, sütün içindeki kuru madde oranına bakıyoruz ya dürbünle.
Sütte kuru madde oranı düşük.
Hı hı.
Evet.
Bir o düşük. Bir de bizim bu e, inekleri biz de boğaya veriyoruz. Onlara destekleme çıkmıyor da. Bu a- aşılar tutmuyor biz.
Evet.
Aşılardan e, döl tutturamıyoruz.
Evet.
Bu e, desteklerin boğalara da verilmesini istiyoruz. Benim sorularım bunlar.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz. Sağ olunuz.
Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler. Kuru madde oranının düşük olması.
Ee, evet, kuru madde oranının düşük olması iki sebep olabilir.
Evet.
Bir tanesi ineğin kendi ırk özelliklerinden dolayı, diğeri de e, Sağımdaki programlamanın hatalarıdır. E, çoğunlukla Türkiye'de günde iki sağım yapılıyor. E, sütün memede kalma süresi ne kadar uzarsa sütteki kuru maddenin pıhtılaşarak meme loblarında kalması ve sütün daha e, sıvı oranının yüksek olması anlamına geliyor.
Evet.
Burada sağım sistemini belki üçe çıkarabilir.
Evet.
O zaman e, bir fayda sağlayacağına eminim. Bir de e, beslenme ile ilgili mısır silajının yanlış veya fazla verilmesinden de kaynaklanıyor olabilir. E, beslenme ve sağım sistemine bakarsa büyük oranda bir e, çözüm olabilir kendisi açısından.
Peki. Ee, yine program içerisinde gelen sorulardan biriydi. İzleyicimiz Brusella'nın belirtileri nelerdir ve nasıl tedavi ederiz diye sormuştu.
E, Brusella ineklerde e, ve koyunlarda görülen bulaşıcı bir hastalık.
Evet.
Öncelikle e, eklem bölgelerindeki şişliklerle, hayvanlardaki topallamayla e, gözükür.
Evet.
Bu tür olaylarda e, normalde zaten e, Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı şüpheli durumlarda Brusella testi yapıp e, teşhis koyabiliyor ve e, rutin olarak aşılamaları yapılıyor korumayla ilgili. E, bu durumda sürekli olarak e, bakanlıkla, il müdürlüğüyle temasta olursa hastalık yakalanmadan önce testle veya yeni hayvan alacağı zaman testle e, sağlıklı olduğunu tespit edip sağlıklı hayvan alır.
Evet.
E, yakalanmasın diye de aşı programlarına riayet etmesi gerekir.
Aşı programlarını düzgün bir şekilde takip etmesi ve aşılarını yaptırması gerekiyor hayvanlarının.
Kesinlikle. Evet.
Saadettin Bey merhaba.
Merhaba Aslı Hanım. <clears throat> Hoş bulduk Aslı Hanım.
Hoş geldiniz. Buyurunuz.
Ee, ben hocama şunu soracaktım. Ben şimdi e, e, şimdi bu e, hayvanların e, aşı konusunda e, ben hayvanıma e, normalde e, küspe, yani pancar küspesi, e, süt yemi artı sılaj, bunları karıp veriyorum.
Evet.
Ama benim hayvanlarımın genelde bir altı ay, yedi ay geçiyor. Ondan sonra aşı problemi oluyor. Onu öğrenmek istiyordum.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz. Kolaylıklar diliyoruz. Evet.
Tamam, tamam.
Ee, bu yine kızgınlık gecikmesi olayı e, çok sebebi var dedik.
Evet.
Fakat bizim en çok gördüğümüz sebep yine yetersiz beslenme. Çünkü hayvan yetersiz beslendiği için fizyolojik olarak yumurta üretimi de e, gecikiyor.
Evet.
E, bu eğer Ki bunu takviye eden E vitamini yetersizliğinde ise E vitamini takviyesiyle yok, genelde bir yetersiz beslenme ise onunla ilgili sorunları çözmesi gerekir. Stresle ilgili çok önemli konular var.
Evet.
Malum bugünlerde kış aylarındayız. Hayvanlar ahırlarda işte yeterince oksijen alamıyor, yeterince hava alamıyor, yeterince ışık alamıyor. Işık alamadığı için, güneş enerjisi olmadığı için D vitamini ve e, yağlardan faydalanamıyor.
Evet.
Önce hayvan refahı, ondan sonra sağlıklı beslenme, ondan sonra da e, patolojik bir olay varsa onun tedavisi gerekir.
Peki. Bekir Bey merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz programımıza.
Hoş, hoş bulduk.
Buyurunuz, sorunuzu alalım.
Ee, şimdi benim e, hayvanım ikiz yaptı. İkiz de, bu ikizin biri dişi biri erkek oldu. Dediler ki ne dişiden de damızlık olmaz diyorlar. Böyle bir şey var mı?
Şimdi ikiz olan e, büyük başlarda genelde e, dişi normaldir, erkek e, fertildir diye bir e, şey var, bilgi var bizde.
Evet. Evet. Kanaat var, evet.
Yani erkek hayvan damızlıkta kullanılmıyor, e, dişi normal olabiliyor. Ama bunu yüzde yüz bir şey değil. Benim size tavsiyem, bakın, büyütün. Eğer herhangi bir şekilde e, bir sıkıntısı olmuyorsa kızgınlıkta, tohumlamada e, dişiyi kullanabilirsiniz.
Evet, dişi kullanabilir değil mi?
Peki.
Erkekte erkek olmuyor dedi yani. Erkekte dişide bir problem yok.
Erkek fertil oluyor. Erkek e, erkeğin kısır olduğu söyleniyor. Bu, e, bunun istatistiği de çok yüksek.
Evet, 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 tamam. Ya ben de soruyorum, soruşturuyorum.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ee, hep öyle diyorlar da onun için dedim bir sorayım dedim. Hani, televizyon seyrederim.
Peki. Çok teşekkürler, kolaylıklar diliyoruz.
Hadi, hadi iyi günler.
Sağ olun, size de güzel bir gün diliyoruz. Mesut Bey merhaba.
Merhaba e, beyefendi.
Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Buyurunuz, sorunuzu alalım.
E, bu hayvan e, hayvan para yapmıyor, süt para yapmıyor. Bunlar ne olacak böyle?
Mesut Bey, tekrar alabilir miyim sorunuzu?
Ya şimdi bu hayvancılık e, e, hayvan şey, e, e, hayvancılık para yapmıyor. Süt para yapmıyor.
Para yapmıyor, e, maliyetler yüksek, şikayetiniz bundan yana.
Evet.
Öyle mi?
Evet, evet.
Peki, e, sizin sesinizle bu konuyu bir kez daha gündeme getirmiş olduk. Var mı eklemek istediğiniz başka bir nokta?
Evet. Ya şimdi hem e, şöyle çocukları ilk belki yem de bağla.
Evet.
Yine zam
Nasıl olacak bu işler böyle?
Nasıl olacak bu iş? Peki, e, bunu yine gündeme getiriyoruz, yine konuşuyoruz.
Evet.
Maliyetler yüksek, ürün fiyatları da üretici maalesef e, memnun etmiyor sürdürülebilirlik noktasında. Bir kez daha dile getirmiş olduk. Çok teşekkür ediyoruz.
Ama şimdi mesela size zam geliyor, hemen yine de zam geliyor.
Evet. E, yetkililere sesinizle bu sorunu, evet hayvancılığımızın önemli problemlerinden biri, bir kez daha aktarmış olalım.
Evet, hadi iyi günler. Evet. Tamam, tamam.
Peki, çok teşekkürler, sağ olunuz, kolaylıklar diliyoruz.
Sağ ol, iyi günler.
Sağ olunuz, çok teşekkürler. Evet, bir tarafta maliyetler yüksek, yem fiyatları hep konuşuyoruz, hep konuşuyoruz. Öte yandan süt fiyatları yine konuştuğumuz noktalardan maalesef o denge noktasına gelemedik. Bu bir gerçek. E peki bütün bunlara rağmen e, yine biz programlarımızda hep altını çiziyoruz ama verimliliği arttırmak için alınması gereken tedbirler var. Ee, biraz olsun bu baskıyı azaltabilir üreticilerimiz. Nelere dikkat etmeleri gerekir?
Öncelikle eğer e, tabii aile tipi ve e, işletme tipi diye ayırıyoruz ama hepsinin ortak özelliği şu.
Evet.
İyi bir ırk seçmeleri lazım.
Evet.
Hangi tip e, işletme yapacaklarsa, etse et, sütse süt, e, hayvanın ırkı, bakım koşulları, hayvan refahı, hayvanın iyi beslenmesi, hayvanın sağlığı.
Evet.
Bunlar bir araya gelirse hayvanda maksimum oranda verim alırız e, ve e, verimin sürdürülebilirliği çok uzun olur.
Evet.
E, bu da çiftçi açısından kârı arttırır. Bunlar bir araya gelmediği sürece e, bir yerde masa aksayacaktır.
Aksayacaktır. Bu denge noktasına bir türlü gelemeyecektir. Peki. Osman Bey merhaba.
Merhabalar efendim.
Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk efendim.
Buyurunuz, sorunuzu alalım.
Ee, şimdi efendim ben koyun üreticisiyim. Ee, şimdi e, Hasan, merhabalar efendim.
Hasan Bey size.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, televizyonunuzun sesini lütfen tamamen kapatın Osman Bey.
Tabii, e, kapalı.
Peki.
E, şimdi e, hocama e, şu sorum olacak.
Evet.
E, önce verdiğiniz bilgiler için, bizleri aydınlattığınız için e, teşekkür ederiz hocamıza.
Sağ olunuz. Sağ olunuz.
E, şimdi bizim sıkıntımız şu. E, biz, e, ben koyun üreticisiyim. E, tabii büyük çiftliklerle büyük çaplı e, yapamıyoruz. Ama kendi çapımızda e, ürettiğimiz hayvanı e, satmak sıkıntımız var. Şöyle. Şimdi e, Bahar zamanı e, süt sağımı için e, kuzuyu büyük küçük demeden çoğaltıyor.
Evet.
Yani kuzu üretimi çok oluyor.
Evet.
Fiyatlarda o kadar istikrarsızlık var ki. Mesela bundan iki ay önce, iki, iki buçuk ay önce yirmi iki lirayken karkas fiyatı kuzu etinin e, şu anda on yedi on sekiz lira düşürdüler.
Evet.
Yani e, aynı maliyet, aynı masraf. Biz üç ay dört ay kaşakta kuzu bakıyoruz, emziriyoruz, yem veriyoruz. E, bir çuval e, kaliteli kuzu yemi altmış beş milyon lira.
Evet.
E şimdi kuzu başına en az bir çuval yiyor. dört ayda yüz, yüz yirmi günde kuzu e, aşağı yukarı kırk kilo ortalama otuz beş kırk kilo karşıya canlı ağırlığına ulaşıyor.
Evet.
E, bu sefer maliyet aynı. Bu sefer e, düş, yüksek fiyatı düşünce e, maliyetimiz düşüyor. Genelde şöyle efendim, e, dana fiyatlarıyla kuzu fiyatları arasında bu seneye kadar dört lirayla beş lira arasında fark olurdu.
Evet.
Bu fark kalktı ortadan.
Evet.
Kuzu fiyatı geri çekildi ama tezgahlarda kuzu eti otuz beş milyon kırk milyon.
Evet.
Yani bunda bizim suçumuz ne? Çileyi çeken biziz. Yani aracı mı kazanıyor?
Peki.
Celep dediğimiz tacirler mi kazanıyor? Kasap mı kazanıyor?
Evet.
Yani tüketiciye bizden on yedi liraya alıyorsa tüketiciye yirmi beş liradan versin. Her taraf kuzu olsun, millet kuzu eti yesin.
Evet. Peki.
Teşekkür ederim efendim.
Çok teşekkürler. Sağ olunuz. Kolaylıklar diliyoruz.
Saygılar efendim.
Sağ olunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, e, konuya ilişkin fikrinizi alacağım ama önce araya gidelim. Değerli izleyicilerimiz, sorularınızı, katkılarınızı bekliyoruz hayvancılığa ilişkin. sıfır iki yüz on iki yedi yüz dokuz seksen yedi seksen yedi telefon numaramız. Kısa bir ara. Aranın ardından Tarımın Nabzı devam edecek.